Selamun aleyküm.
Aleykümselam efendim.
Akın abi buyur şöyle.
Hoş geldiniz.
Nadiye abla sen de şöyle buyur. Akın abi gözün aydın.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Hayatının aşkını bulmuşsun.
Ya neler ya, sen çöllerde aradım ben, buldum onu ya. Çöl, çöl, çöl çiçeği.
Ciddi mi söylüyorsun? Çöl çiçeği.
Şey, evet.
Eyvallah. Sen ne diyorsun bu konuda Nadiye abla?
<laughs> Benim de aynı.
Senin memleket nere?
Etiyopya.
Ne Etiyopya'sı? Türkiye Cumhuriyeti, KÜTAHYA, Simav, köyün adı ne?
Evet. Simo, evet. Oraylar köyü.
Oralar köy.
Evet.
Aslın neslin Etiyopya. Anne baba Etiyopyalı mı?
Babam Yemen oluyor, annem Etiyopya oluyor. Benim doğduğum, büyüdüğüm Etiyopya'da, Habeşistan'da.
Etiyopya. Ama doğduğun, büyüdüğün yer orası.
Evet. Evet.
Doyduğun yer neresi?
Türkiye.
Türkiye Cumhuriyeti.
Eşim, evet.
Seviyor musun Türkiye'yi?
Çok
Bu Akın Bey'i seviyor musun?
aşırı derece çok seviyorum.
Aşırı derecede. Bu aşırı derece nasıl oluyor Akın abi?
Vallahi işte ne kadar sevgim varsa veriyorum, karşılığını alıyorum.
Ciddi mi söylüyorsunuz?
Tabii bak yürekten, candan.
Sevgileriniz karşılıklı diyorsun.
Karşılıklı ayrılamayız hiçbir zaman.
Eyvallah değerli dostlarım. Peki ilk kim kime aşık oldu?
<laughs> İlk eşim, sonra ben.
Sonradan mı?
Evet. Yani bir iki ay geçti. Oradan sonra tanıştık.
Eyvallah.
Oradan sonra baktım benim eşim bir insan bir dürüstlüğü, merhametli olduğundan sonra başka hiçbir şey değişmez.
Vay, dürüst ve merhamet.
Evet.
Sende dürüst ve merhametlik özelliği mi var Akın abi?
Şükürler olsun. Atadan eğitim aldık.
Öyle mi?
Tabii.
Yaş kaç Akın abi?
Yaş altmış yedi.
altmış, hiç göstermiyorsun ya.
Hmm. Ya işte spor yapıyoruz, çalışıyoruz ya.
Vallahi billahi. Ne diyorsun ya? Nadiye ablam senin yaş kaç? Şöyle gel.
Benim yetmiş bir doğumluyum.
Doğumlusun.
Evet, elli iki yaşındayım yani.
elli iki yaşındasın.
Aha.
En büyük özelliği merhamet dışında nedir kendisinin? Hangi huylarını seversin?
Yani ben hiçbir şey huyu pek yok onu.
Evet.
Sadece anlaşıyoruz. Bir şey olduğu zaman da tamam diyor. Üstünü giyemez. Yani yani ne, ben anlatacağım bir şeyim yok yani.
Eyvallah.
Aha. Yani
Peki Türkiye'ye çabuk alışabildin mi?
yani iki sene zorlandım. Oradan sonra alıştım yani. Köy olduğu için çok alıştım yani. Konuşmasın her şeyin alıştım yani.
Buraya.
Evet.
Kaç yıllık gelinsin?
Ben e, on dört sene gelin oluyorum gala.
on dört sene oldu. Çoluk çocuk var mı?
Var, iki tane var.
Kaç yaşlarındalar?
Birisi on dört yaşında, birisi altı yaşında.
Eyvallah. Peki Nadiye abla ne yapıyorsunuz burada? Türkiye'nin en iyi çayını ben yaparım diyor musun?
Evet, çay.
Türk halkı için biliyorsun vazgeçilmez nedir? Çay ve kahve.
Evet, kahve, oradan sonra köyün ekmekin kadar, taranası kadar, tarla, bahçe kadar yapıyorum ben.
Sen en son ne zaman aşkım dedin Akın Bey'e?
Ben iki bin sekizde.
Abi iki bin sekiz nere? iki bin yirmi iki nere? En son o zaman mı aşkım dedi?
Başlangıçta o aşkım daha devam ediyor. Yalnız aşkım dettirmiyor bana bu.
Niye?
Sevgili de, de bana diyor. Ben sevgili diyorum.
Öyle mi?
Sevgilinin adı diyor diyorum. Aşkım dedim şımarıklık gibi oluyor. Böyle deme diyor. Utanıyorum ben diyor.
Öyle mi?
Evet.
E o sana ne diye hitap ediyor? Sen ne diye hitap ediyorsun?
Eşim, sevgilim, işte başka bir şey değil.
Eyvah, şöyle bir dön bakalım ablacığım benim.
Aha.
Ya bir kere Nadiye yenge çok tatlı, dilli. Yani sen de şanslısın şimdi Allah için yani.
Allah'ıma şükürler olsun. Yukarıdaki sağ olsun. Her şey başımızdan açık.
Vallahi Allah'a ne kadar şükretsen az. Peki Nadiye anne geç bakalım şöyle semaverin başına.
Evet. Burayı da değerli dostlar ne yoluydu? Burası neresi Akın abi?
Burası Demirci, eski İzmir yolu.
İzmir yolu. Köyümüzün adı ne?
Simav. Öreyler.
Orayla.
Öreyler Köyü.
Evet, Öreyler köyü.
Buraya gelene ne ikram ediyor Nadiye annem?
Ben ilk sefer geldiler mi misafirler çay kahve ikram ediyoruz. Karnı aç olursa karnını doyuruyoruz. Olmaz olursa evin içinde ne ikram olursa onu ikram ediyorum yani.
Ha, yani buradan ne talep ediyor? Ne yapıyorsunuz siz hizmet olarak?
Çay var. Biz önce çay kahve ikram ediyoruz. Oradan sonra ızgara çeşit olarak var.
Köftemiz var, kokoreçimiz var.
Köfte var, çorba var, kokoreçim var. Ka-
Evet,
Kokoreç de var.
evet.
tabii tabii tabii.
Vay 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 vay. Yani şimdi yiyebiliyor muyuz?
E, tabii
Tabii ki efendim.
Abi o yolunuzu mutlaka
ki efendim.
Tabii ki.
Kütahya'ya düşürün. Simav'a düşürün. Ne köyüydü?
Evet. Öreyler. Öreyler köyünde.
Öreyler Köyü'ne gelin kardeşim. Etiyopyalı gelinimizin elinden kokoreç yiyin, ızgara yiyin, köfte yiyin, semaverde çay için. Ondan sonra bir de üstüne şöyle bir kahve, değme keyfine gitsin diyorum. Evet. Türkiye'nin en güzel semaverinde ne yapıyorlar? Çayları demliyorlar, insanları mutlu ediyorlar, yola da revan ediyorlar efendim diyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.